Yaz kursları kapsamında halk oyunları kursumuzdayız. Evet Sertan Hocam, buradaki kursumuz hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Yaz kurslarımız Temmuz'un 1 itibariyle başlamıştır. Kursumuzda şu an aşağı yukarı 65 tane kursiyerimiz kayıtlıdır. Faal olarak yaptığımız kurslarımızda tabii ki doğal olarak yaz kurslarında biliyorsunuz çocuklara amacımız halk oyunlarını sevdirmek. Bunun akabinde de kışın olan kurslarımıza devam ettirebilmek. İşin özü kültürümüzü en iyi şekilde çocuklarımıza aksatabilmektir.
Kursumuz çocuklarımızı yaz tatilinde memnun eden, aktif olmalarını sağlayan ve ileride gelecekte onların hayatlarına dokunabilecek sanatsal bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Belediyemize teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı evde sıkılmaktan kurtardığı için ve geleceklerinde karşılarına güzel bir şekilde çıkacak belge ve madalyayla ödüllendiriyorlar. Sonunda da eğlence oluyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz yani.